Çöpe baksana hocam, derenin içinde.
Allah Allah.
Düşünsene 200 metre 300 metre aşağıda da biz bilmiyoruz. Dere kenarında piknik yapsak diyeceğiz. Belki orada elimizi ayağımızı yıkayacaktık.
Evet. Şu an Melen Çayı'nın yanındayız. Gölyaka Mesire alanı tam karşısı. Biz de orada şu an kamp yapıyoruz. Karşımızdaki dağlar Pürenli Yaylası, Güzeldere Şelalesi'nin olduğu yer. Tam bir tabiatın en güzel olduğu yer burası. Fakat
Ya öyle düşünüyorduk biz yani, gördük de.
evet, şu an görüldüğü üzere Gölyaka Belediyesi bütün çöplerini bu Melen Çayı'nın yanına atıyor. Ve buradaki pislikler çaya karışıyor.
Hocam yandan da bir dere akıyor tekrar.
Ve sol tarafından da bir dere de akıyor aynı zamanda. Dereye de karışıyor. Melen çayına da karışıyor. Baksana abi.
Duman, duman çıkıyor. Daha yeni döktü oraya.
Duman çıkıyor. Şimdi döktü oraya.
Şimdi döktü gitti işte bak dumana bak.
Evet.
Yaklaştır, dumanı göreceksin hocam. Hah, şimdi döktü gitti. Bak çayla beraber çek. Biraz şöyle çevir. Hah, nere?